Sıfırdan bire hoş geldiniz. Ben Murat. Pardus'un geliştirmesine katkı sağlaması için bir hackathon başlatıldı. Başvurular bireysel veya dört kişiye kadar ekipler halinde yapılabiliyor. Yarışma öncesinde beş günlük hızlı eğitim var. Son başvuru tarihi yedi Nisan. Konular ise kullanıcı deneyimini iyileştirmek, etkileşimli tahta uygulamaları geliştirmek, temel formasyon uygulamaları geliştirmek, antivirüs yönetimi arayüzleri geliştirmek, G T K tabanlı uygulama mağazaları oluşturmak, Electron tabanlı sistem altyapısı oluşturmak, Q E M U için arayüz yazılımı geliştirmek, Qt, Electron, G T K uygulamaları geliştirmek. İlgilenenler açıkhack nokta com adresine başvurabilirler. Uludağ Ekonomi Zirvesi'nde konuşan Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Doktor Ali Taha Koç, e-devlet sisteminde yenilikler yapılacağını açıkladı. Açıklamanın kısa hali, artık e-devleti Dijital Türkiye portalına doğru çevireceğiz. Yani sadece kamu olmayacak. Vatandaşımızın hayatı için gereken her türlü dijital sürece başvuruları yapılabileceği bir kapı haline getirmek istiyoruz şeklindeydi. Intel yıl sonuna doğru on ikinci nesil işlemcilerini tanıtacak. Bunu biliyoruz. Ama geçtiğimiz hafta içerisinde Pat Gelsinger'ın yaptığı sunumdaki teknolojiler gerçekten kağıt üzerinde etkileyiciydi. Gerçeğe dönüştükleri nasıl olacak göreceğiz. Örnek olarak Foveros teknolojisini gösterebiliriz. Bu teknoloji nedir diye bakarsak çok katmanlı çipler. Neden önemli diye bakarsak kırk yedi katmana ulaşabildiklerini açıkladılar. Pek çok yorumcu bu teknolojiyi farklı yorumluyor. Kişisel görüşümde bu konudaki en iyi örnek H B M RAM'ler. H B M RAM blokları arasında veri yolu normalin çok çok üzerine çıkabiliyordu. Foveros teknolojisinde ise işlemcilerin birbiri arası bağlantısı çok yüksek hızlara ulaşabildiğinden performans artışı çok ciddi seviyelere ulaşabilir gibime geliyor. Sunumda bu teknolojinin iki bin yirmi üçte satışa çıkacak Meteor Lake serisinde olacağı söylenirken Meteor Lake serisinin yedi nanometre üretim teknolojisiyle yapılacağını da belirtildi. Bu arada ilk üretimin iki bin yirminin sonunda başlayacağını Gelsinger'ın belirttiği noktalardan biriydi. Sunum sonrasında Raja Koduri'nin yaptığı bir paylaşımda Foveros teknolojisinin ekran kartı piyasasına daha erken gelebileceği gibi bir yoruma sebep oldu. Benim için Raja Koduri'nin yaptığı paylaşımdaki en önemli nokta paylaşımın ilk cümlesi olan avucunuzun içindeki petaflop. Tabi bunlar son kullanıcıya nasıl yansıyacak onları zaman gösterecek. Ayrıca Gelsinger sunumda Intel'in yeni üretim merkezleri için yirmi milyar dolar yatırım yapmaya hazırlandığını söyledi. Tayvanlı bilgisayar devlerinden Acer'ın ransomware saldırısına uğradığı iddia ediliyor. İddiaya göre elli milyon dolar istenen saldırı ile ilgili Acer tarafından yapılan açıklamada ise son zamanlarda gözlemlenen anormal durumları birden çok ülkenin ilgili kolluk kuvvetlerine ve veri koruma yetkililerine rapor etti. Yani şirketi ransomware saldırısına uğradığını pek kabul etmiyor gibi. Bu arada saldırının Microsoft Exchange Server güvenliği açığı üzerinden yapıldığı iddialar arasında. Atlas V P N tarafından yapılan bir araştırma sonucu açıklandı. iki bin yirmi yılı içerisinde macOS temelli cihazları hedef alan altı yüz yetmiş dört bin iki yüz yetmiş üç kötü amaçlı yazılım örneği tespit edilmiş. iki bin on dokuz yılı içerisinde tespit edilen elli altı bin beş yüz elli altı örnek ile karşılaştığında bu oldukça ciddi bir artış. Bu noktada macOS temelli cihazların ciddi bir hedef tahtası haline geldiği de ortada. Bu arada Apple Brezilya'da Sao Paulo bölgesinde iPhone paketlerine şarj ünitesi eklemediği için iki milyon dolar ceza aldı. iki milyon dolar Apple için çok büyük bir meblağ olmayabilir ama bu trend yayılırsa çok ciddi meblağlara ulaşabilir.
Pandeminin başından beri yonga üretiminde sıkıntılar dinmiyor. Bu sefer de araç üretiminde kullanılan yonga üretiminde oldukça etkili bir isim olan Japon Renesas firmasının Tokyo tesisinde çıkan yangın üretimi etkiledi. Yapılan açıklamada yangının ekipmanların yüzde ikisini kullanamaz duruma getirdi ve üç yüz milimetrelik yonga plakalarının üretimini durdurduğu söylediler. Bu arada Renesas, İngiltere merkezli Dialog Semiconductor firmasını satın almaya çalışıyor ve konuşulan meblağ beş nokta dokuz milyar dolar civarında. Bu satın almanın iki bin yirmi birin sonuna kadar tamamlanması bekleniyor. Bu arada birazdan söyleyeceğim ismi yanlış telaffuz edebilirim, telaffuzunu hiç duymadım. Xiaomi Global Başkanı Zhou Shisheu görevinden ayrıldığını duyurdu. Sheu ayrılma sebebi olarak ByteDance firmasına C F O görevini kabul ettiğini açıkladı. Dipnot olarak görev yerinin memleketinde olacağını söyledi. ByteDance, TikTok platformunun sahibi olan firma. Bloomberg'in haberine göre Microsoft Discord'u satın almak için firma ile görüşüyormuş. Eğer satın alma gerçekleşirse fiyatın on milyar dolar civarında olması bekleniyor. Acaba bu görüşme Phil Spencer'ın geçen sene bahsettiği büyük satın alma mı? Bu haberle ilgili yurt dışındaki yorumculara baktığımızda genelde Skype'ı örnek göstererek Discord'un öleceğini iddia ediyorlar. Olur mu olmaz mı ya da böyle bir satın alma olup olmayacak, bunu bekleyip göreceğiz. T H Q Nordic yeni oyun stüdyosu Ashborn Games'i duyurdu. Stüdyo Çek Cumhuriyeti'nin Brno şehrinde kurulmuş durumda. Stüdyonun yönetimine Karel Kalis getirilmiş durumda. Kalis yaptığı açıklamada ekibin ortak tutkusunun strateji ve rol yapma oyunları olduğunu belirterek bir bakıma ne tarz bir oyun üzerinde çalışacaklarının ilk ipuçlarını vermiş durumda. iki K Games, HookBang'in oyun departmanı satın aldığını duyurdu. Fiyat açıklaması yapılmazken departmanın N B A iki K serisinin yapımcısı Visual Concept'e katılacağını açıklamaya eklediler. Bu hafta oyun ödüllerini kazananlar açıklandı. Listeye bakacak olursak animasyon The Last of Us Part iki, sanatsal Hades, en iyi oyun Hades, İngiliz oyunu Sackboy A Big Adventure, açılış oyunu Carrion, gelişen oyun Sea of Thieves, aile oyunu Sackboy A Big Adventure, oyun tasarımı Hades, eğlencenin ötesine giden oyun Animal Crossing New Horizons, Multiplayer Animal Crossing New Horizons, müzik Marvel Spider-Man Miles Morales, hikaye anlatımı Hades, özgün yeni oyun Kentucky Route Zero T V Edition, en iyi başrol oyuncusu Laura Bailey, Abby The Last of Us Part iki, en iyi yardımcı oyuncu Logan Cunningham, Hades, teknik başarı Dreams, yılın oyunu oyuncuların oynamasıyla seçildi The Last of Us Part iki. Ek olarak bu oyunlardan bazıları Steam ve Epic Games üzerinde indirime girmiş durumda. Haftanın hızlı haberlerine geçecek olursak, Datça Belediyesi on dört Şubat Sevgililer Günü kutlamak amacıyla yayınladığı tweet'i N F T olarak sattı. Gelirin ihtiyaç sahibi kız öğrencilere bağışlanacağını söylediler. Twitter, Türkiye'ye temsilci atamaya karar verdiğini açıkladı. GeForce Now hizmeti yurt dışındaki fiyatı beş dolardan on dolara çıktı. Yahoo News'te çıkan bir habere göre Google'ın Chrome'da reklam şirketlerinin çerezlerini yasaklama planı antitrust davasına sebep olabilir deniyor. Sea of Thieves oyuncusu sayısı yirmi milyona ulaşmış durumda. Pokemon Go'nun geliştiricisi Niantic ile Nintendo'nun arttırılmış gerçeklik oyunları üzerinde çalışmak için anlaştığı duyuruldu. Square Enix Final Fantasy on bir Reboot'un iptal edildiğini duyurdu. Total War Rome Remastered duyuruldu. Monster Notebook satışlarında şartları karşılayan laptoplarla birlikte Ubisoft oyunları verilmeye başlandı.
Bu haftanın Epic Games'teki ücretsiz oyunu Creature in the Well. Bu haftalık benden bu kadar. Eğer bu konularla ilgilenen tanıdıklarınız varsa paylaşırsanız sevinirim. Haftaya cumartesi ben yine buradayım. Beklerim.